Merhaba arkadaşlar, El İşi TV'ye hoş geldiniz. Bugün tek bir video çekiyorum. Geçen sefer dayım çekmişti. Bugün sizlerle 3 tane sürpriz yumurta yaptım. Tabii bugün bir konuğumuz var. Kardeşim yanımda. Şimdi bize kendisini tanıtsın.
Evet arkadaşlar merhaba. Ben Kayran ablamın böyle kardeşiyim. Ve benim adım da Doğa. Bugün sizlerle bir şey açmamı çok seviniyorum. Ve El İşi TV'de ben de olacağım. Benim kanalımda o da olacak. Yani beni sık sık görebilirsiniz El İşi TV'de. Benim kanalımı da biliyorsanız ablamı da görebilirsiniz El İşi TV'den. Ve ablacığım sürpriz yumurtalarımızı açalım istersen. Abla niye bir şey oynatıyorsun?
<laughs> Evet arkadaşlar, bu arada size 3 tane de miniş de tanıtacağım. Ben yumurtaları soyduktan sonra daha da ortadaki yeşil yumurtayı soyacak, en sevdiği renk olduğu için. Bu arada arkadaşlar neden bunda süs var diğerlerde yok derseniz şimdi ben bu videoyu hemen çekmek istiyordum. Hep yapıyordum ben bunlardan. Sonunda da bunun videosunu çekmeye karar verdim. Bayağı bir prova falan yaptım. Sonunda karşımda yanımda olabileceğini düşündüm ve çok istediğim için bu videoyu çekmeyi, halıya bak. Videoyu çekmeyi çok istediğim için hemen acele ettim ve bunları yapamadım. Evet, ben artık kalpliyle başlayayım. İki tane iç içe kalp var. Birinci kalbimiz ve ikinci kalbimiz.
Özür dilerim arkadaşlar, birazcık hastayım da.
Yok. Evet, bu kırmızı bir yumurta. Şu an ışık çarpıyorsa pembe olabilir. Evet, ben hemen soymaya başlayayım artık. Evet, soyuyorum gördüğünüz gibi. Artık kutumuzu hamurlardan kurtardık. Ve şimdi açmaya başlayabiliriz.
Özür dileriz arkadaşlar, bu ses yüzünden mesaj gelmişti.
Evet. Çok ses gelmiyor, yumuşak. Herhalde bir oyuncak. Bir cici bici çıkıyor. Gerçekten de daha önce de Doğan'ın da videoları çekiyordu ve orada da çıkan bir minicti ama onun arkadaşından da ve biz de bu cici bici almıştık, bize çıkmıştı ve ben de onu göstermek istedim. Böyle bir cici bicimiz var. Bir mikser. Adı Mixi. Çok tatlı bir cici bici bence. Detaylarına bakacak olursak şuralarda çok güzel detayları var. Arkasına da bakacak olursak böyle.
Bence arka bir cici bici ve kaleme de takılabiliyor. Ben bu cici bicimi böyle kaldırayım ve Doğa yumurtasını soymaya başlasın.
Sayıyorum arkadaşlar. Ses çıktı bundan biraz. Şu an yumurtamı hamurdan kurtardım. Ve ses çıkan yumurtamı açıyorum. Ses çıkıyor bundan. Acaba ne? Bir balina çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de balinamı tanıtayım kardeşimde. Şuraları mavi. Birazcık lacivert gibi duruyor fakat mavi. Turuncu renklerde çok güzel bence. Gözleri ışıl ışıl. Çok güzel bir oyuncak, ben sevdim. Hemen bundan mixini yanına alalım ve diğer beyaz yumurtamıza geçelim. Beyaz yumurtamızı da dediğimiz gibi süs yapmaya vakitim olmadı. Bu videoyu çekmeyi çok istiyordum. Hemen ben açmaya başlayacağım. Dayanamayacağım. Evet.
Ablam biraz daha sesli olursa.
Yarısını soydum bile. Sesim kısık. Yarısını soydum bile, çok az kaldı. Evet. Bakacak olursak çok güzel bir pandamız çıktı. Ben bunun size ne olduğunu söyleyebilirim. Bu bir silgi. Fakat silgi ama özellikleri de var. Her parça silgi olarak kullanılıyor. Neden her parça dedim? Çünkü parçalara da ayrılabiliyor. İlk önce göbeğini çıkartacağız. Minik göbeği gerçekten de çok tatlı. Çok minik.
Evet arkadaşlar, aynen öyle. Bu benim bir silgimdir.
Bir dakika, diğer parçamız burada. Evet.
Özleriz arkadaşlar.
Evet, böyle arkası çıktı ve önünde çıkarttık. Şimdi bu parçaları tekrardan birleştireceğiz. Bir dakika arkadaşlar. Yerleştirdim. Sırada suratımız var. Ay, kafamızda o. Sırada surat.
Evet, böyle bir pandamız var. Evet arkadaşlar, videomuzun burada bittiğini sanacaksınız. Fakat ben sizlere birkaç tane şey tanıtmak istiyorum. Gördüğünüz gibi 3 tane şeyimin üstüne 3'er tane miniş ve bir tane de biblo koydum. Ve ben size bunları tanıtmak istiyorum. Sarı kutumuzdan başlayalım. Sarı kutumuzun üstüne Ebi adlı bir minişimiz çıkıyor. Ebi, LPS Miniş'te de ünlü olan bir miniş bence. Çok tatlı lilamsı renkleriyle harika bir şekilde gözleri. Bir sosis köpeği bu arada. Bence harika ve sınırlı sayıda, zamanda sınırlı sayıda satılıyor. Zaten eski seri minişlerden için zamanda da zaten sınırlı sayıda satıldığı için artık bulamayacağınız bir miniş. Evet, ben minişimi şöyle alayım. Evet. Sırada bu var.
Ses için çok özür dileriz. Kapı açalım.
Böyle bir minişimiz. Adım Adam Miniş Festivali'nden çıkan bir miniş. Kenarındaki süsleri harika bence, onu çok havalı gösteriyor ve LPS logosu var. Lips Your World'dan tanıtılabilir.
Tabii Ebra.
Bence çok güzel bir miniş. O ev tanıtılamaz, o eski minişlerden. Eski seri minişler tanıtılamıyor. Yeni seriler tanıtılabiliyor. Ve pembe kutumuzun üstündeki, evet.
Gerçekten mi?
Pembe kutumuzun üstündeki son minişimiz Janet. Yine bu da Miniş Karnaval setinden çıkan bir miniş. Bir siyam kedisi ve kenarı fosforlu. Maviler falan. Evet, bence çok güzel.
Yonet.
Yeşil, mavi, pembe. Ve gece karanlıkta da çok güzel parlıyorlar. Bu arada sesim biraz kötü çıkıyor, özür dilerim.
Evet.
Ben birazcık hastayım, boğazım şişti de benim şey.
Evet. Onun için çok özür dileriz.
Sesim kısık biraz. Evet, o da Lips Your World'dan tanıtılabilir. Çok güzel bir siyam kedisi. Buraları size siyah, bana gri geliyor olabilir. Yanılıyorsunuz. Kamera dolayısıyla değil. Bu normali böyle.
Normal öyle.
Buraları siyah, buraları grimsi. Üstüne aksesuarlar takılabiliyor. Bu minişimiz de böyle. Bunu da böyle aldıktan sonra biblomu tanıtmak istiyorum. Bu bibloyu nereden buldun diye soracak olanlar olabilir. Ama ben size sorarsanız söyleyeceğim. Yani sorularınızı da yorumlardan bekliyorum. Yani nereden aldın diye sorarsanız onunla ilgili bir video da çekebilirim.